Projelerle sizlerleyim. Bugün konumuz NRF24L01 çipi ile iki Arduino'yu birbirine nasıl bağlarız? Bunun cevabını arayacağız. Bu çipi kullanabilmek için arkadaşlar şu an görmüş olduğunuz alıcı ve verici kodlarına ihtiyacımız var. Ve iki tane Arduino'ya ihtiyacımız var bunun için. Aslında mantık oldukça basit. Bir Arduino alıcı olarak mesajları dinliyor. Diğer bir Arduino'dan ise bu çip üzerinden mesajlar gönderiliyor. Burada görmüş olduğunuz bir kod var arkadaşlar. Bu kodun alıcı ve verici de aynı olması gerekiyor. Ve bu kod üzerinden haberleşme işi sağlanıyor, şifreleniyor. Bunun için iki tane kütüphane kullandık. <clears throat> NRF24 ve NRF24L01. Videonun açıklama kısmında bununla ilgili linkleri paylaşıyorum arkadaşlar. Oradan alabilirsiniz. Bu kodları da paylaşıyorum yine açıklama kısmında. Tamamını bulabilirsiniz projenin. Basitçe kısa olarak projenin devamından bahsedeceğim. <clears throat> Setup kısmında oluşturmuş olduğumuz RF24 cinsinden bir instance oluşturduk radyo isminde. Ve bu instance'ın çalışmasını ile ilgili bir komut girdik buraya. Sonrasında ise burası biraz önemli arkadaşlar. Eğer ki bu verici kodu, verici tarafı ise burada Open Writing Pipe diye bir fonksiyonu, metodu çağırıyoruz. Eğer bu dinleyici ise Open Reading Pipe diye bir metodu çağırıyoruz ve dinlemeye başlıyor bu kısımda. Aslında bu kadar basit. Sonrasında burada bir integer cinsinden bir array'imiz var. Bu array içerisindeki kullanacağımız bir sayıyı bu yukarıdaki kodlu hub üzerinden diğer alıcıya gönderiyoruz kısacası. Şimdi ben burada ne kullandım? Bir potansiyometre kullandım. Ve potansiyometre ile okuduğum veya göndermek istediğim sayıyı servoya gönderecektim. Ben bir de servo kullandım alıcı tarafında. Birazdan çalışan halini göreceksiniz zaten. Burada potansiyometre ile 0 ile 1023 arasında bir değer aldım. Bunu 0 ile 180 arasında bir değere çevirdim. Ve bu sayı değerini radyo üzerinden write komutuyla hub'a gönderdim. Bu hub'da karşı taraftan da hemen şu şekilde bakıyoruz. Eğer radyo available'sa, yani radyoda bir mesaj bizi bekliyorsa o zaman bu bir alt sekmeye iniyor ve bu radyodaki değer okunmaya çalışılıyor. Ve bu okunan değer de sayı nesnesine yazılıyor. Ve eğer ki bu bir okuma işlemi de gerçekleşiyorsa eğer, geliyorum buradaki devre üzerindeki servoya 0 ile 180 arasındaki değeri yürü diye komut veriyorum servoya. Ve hem burada hem de bu tarafta değerleri ekrana basıyorum bunun sonrasında.
Bunu arkadaşlar evde isterseniz 20-30 metreye kadar mesafede deneyebilirsiniz. Muhtemelen 30 metreye kadar alıcı çıkabiliyor. Şöyle çok kısa arkadaşlar şeyde göstereyim. Resmimizi. Çipin NRF24L01 çipinin bağlantı şeklini görebilirsiniz. Eğer çipi bu şekilde tutarsanız arkadaşlar, burada görmüş olduğunuz VCC, bunu 3.3 volta bağlamanız lazım Arduino board'u üzerinden. Yanındaki dijital 10. pine, yanındaki 11. pine, alttaki GND pinine, sırayla 9. pine, 13. pine ve 12. pine bağlayarak arkadaşlar ve şuradaki de bir yere bağlamanız gerekmiyor bunu. Bağlantıyı bu şekilde yaparak arkadaşlar dilediğiniz veriyi bir Arduino'dan diğer Arduino'ya gönderebilirsiniz. İşte uzaktan kumandalı araba olabilir. İşte atıyorum sıcaklık değeri olabilir. Ayrıca ben kod içerisinde sıcaklık değerini de yazdım. Bunu göndermeyle ilgili kısmı. Çünkü bununla ilgili bir projem var. Sizler isterseniz onu da kullanabilirsiniz. Oraya bir termometre bağlayarak devre üzerine. Bu şekilde ilerleyebilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz şimdi programın çalışışına bakalım. Sonrasında eğer bir sorunuz olursa yorum kısmına sorularınızı bırakabilirsiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar devremizi hazırladık. Alıcımız ve vericimiz hazır. Şimdi test tarafına geçmek istiyorum. Potansiyometre ile buradan wireless üzerinden buraya bir değer göndereceğim. Ve o değere istinaden de servo motorumuz o konumu alacak. Hemen denemeye başlayalım. Süper. Gayet sağlıklı çalışıyor uygulamamız. Benim içime oldukça sindi. Bunu inanılmaz noktalara getirebilirsiniz bu iletişim ağı üzerinden. Ben burada diğer alıcı servomuzu ekstra bir güç kaynağına bağladım. Çünkü bilgisayardan kopartmak bu örneği açıklamak için daha iyi olacaktı. Bağlantısız olduğunu tamamen gösteriyor şu anda. Gayet sağlıklı çalışıyor. En ufak bir değişikliği bile anında aktarabiliyoruz. Bu verici ve alıcının toplam mesafesi, alabileceği mesafe herhalde evlerin içinde düşünürsek 20-30 metreye kadar olabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Ben bunları denedim. Açık alanda daha fazla tabii ki bu alan. 100 metreye kadar güçlenebiliyor. 100 metreye kadar değer alabiliyor bu. Sizlerin de bunu denemesini şiddetle tavsiye ederim arkadaşlar. Bununla birçok farklı proje yapabilirsiniz.
Ben önümüzdeki günlerde bunu farklı projelerde kullanacağım. Onları da inşallah sizinle paylaşırım. Beğendiyseniz lütfen beğendim butonuna tıklayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Sayfama abone olmayan arkadaşlara da abone olmasını rica ediyorum. Bir sonraki projede görüşmek üzere. Esenlikle kalın. Çok sağ olun.